Clouds roll.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet R3KT. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Opera yüklemeyi göstereceğim size. Şimdi ilk önce internet tarayıcımıza girelim. Buraya Opera tam indir yazalım. Bir dakika, ben yazamadım. Tam indir. Bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz derken bu sayfayı açıyoruz. Şimdi açıyoruz bunu. Ki açsa bir nice olacak. Yani açtı. Açıyor yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi açtı. Opera indir diyoruz. Şimdi bekliyoruz burada alta gelmesin. Şey gel. İnternet download. Bir dakika. Geldi. Şimdi burada başlatıyoruz indirmeyi. İnsin arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi kurduk bunu. Yönetici olarak çalıştır diyelim. Bunu da ben yaptım arkadaşlar. Ekranı Edit install diyoruz. Ve burada yüklüyor Opera'yı. Bir dakika. Yükledi. Yükle derken yüklüyor yani. Ama yine de yükledi. Masa üstüne geldi yani. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Yüklendi. Bunu silelim hemen.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.